Bismillahirrahmanirrahim. Üstadın gençlerle çok özel bir bağlantısı var. Onlara çok özel bir ilgisi var. Ve sırf gençler için Gençlik Rehberi diye bir eser tanzim ettirmiş. Gençlere yaptığı nasihatları toparladığı bir kitapçık olarak ve gençlere bir rehber kılavuz kitap olarak. Burada çok çeşitli bahisler var. Risale-i Nur'daki değişik yerlerden derlenmiş. Gençlerin imanlı gençler olarak yetişmesi, tahkiki iman sahibi insanlar olarak yetişmesi için Üstadın kendini vakfettiği bir ideal olarak hazırlanmış bir eser. Şimdi burada o bahislerden birinde diyor ki, gençlik damarı akıldan ziyade hissiyatı dinler. Yani delikanlı diyoruz ya, çok akıl hükmetmez ama duygular daha ön plandadır. His ve heves ise kördür. Akıbeti görmez. Yani kısa bir dönem o dalgalanmayla, his dalgalanmasıyla yaptığı hatalar zaman zaman telafisi çok zor, hatta imkansız sonuçlar doğurabilir. Bir dirhem hazır lezzeti ileride bir batman lezzete tercih eder. Bir dakika intikam lezzetiyle katleder. Bir öfkeyle, bir tehevvürle ki bunun çok örneklerini gazete haberlerinde vesaire görüyoruz. Bir dakika intikam lezzetiyle katleder. 80 bin saat hapis elemlerini çeker. O bir dakikalık intikam duygusuna mağlup olmasının neticesinde 80 bin saat, artık bunu yıla vurursak ne kadar çıkar hesap etmek lazım. Hapis elemlerini çeker. Ve bir saat sefaat keyfiyle bir namus meselesinde binler gün hem hapsin hem düşmanın endişesinden sıkıntılarla ömrünün saadeti mahvolur. Bir saat sefaat keyfiyle bir namus meselesine karışırsa hem hapis musibetine düçar olur hem de düşmanın endişesinden sıkıntılarla ömrünün saadeti mahvolur. O bir saatlik sözüm ona keyif, lezzet ona çok pahalıya mal olur. Bunlara kıyasen biçare gençlerin çok vartaları var ki en tatlı hayatını en acı ve acınacak bir hayata çeviriyorlar. İşte bu zamanda bilhassa bu tehlikeler çok ve Nefsi tahrik eden sebepler de çok. Ve gençler hakikaten bu manada ikazlara son derece ihtiyaçları var. Ve bilhassa şimalde koca bir devlet gençlik hevesatını elde ederek bu asrı fırtınalarıyla sarsıyor. Çünkü akıbeti görmeyen, kör hissiyatla hareket eden gençlere ehli namusun güzel kızlarını ve karılarını ibaha eder. Belki hamamlarında erkek kadın beraber çıplak olarak girmeleri ve izin vermeleri cihetinde bu fuhşiyatı teşvik eder. Maalesef o bir devletin şeyi olmaktan çıktı artık. Üstadın bahsettiği ve çok yaygın bir hale geldi. O bir hayat tarzı olarak yaygınlaştırılmaya çalışılıyor. Ve böylece haram helal, mahremiyet, işte haya, ahlak, yani bunların maalesef hiç kale alınmadığı bir hayat tarzı yaygınlaştırılmaya çalışılıyor. Ve buralardan da bir sürü işte asayiş problemi, işte yasak aşklar, bunların getirdiği cinayetler, vahşi cinayetler falan gündemden eksik olmuyor maalesef. Kıskançlıklar, şunlar bunlar. Bu çok ciddi bir tehlike ve varta gençlerin önünde tuzak. Hem serseri ve fakir olanlara zenginlerin mallarını helal eder ki bütün beşer bu musibete karşı titriyor. Bilhassa komünizmin o en azgın saldırgan döneminde mülkiyet hırsızlıktır diyor ve zenginlerin mallarını diğer fakir sınıflara yağmalattırmanın yolunu açıyor. Gerçi tabii o da başka bir zengin sınıf ortaya çıkardı komünizm. Sözleriyle uygulamaları tamamen farklı oldu, çelişti. Ama böyle bir fitneyi insanların içine attı. Halbuki servet sahibi olmak, zengin olmak eğer helalindense buna bir mani yok. Ama helalinden kazanacak ve imkanı olmayanlara da elinden gelen yardımı yapacak, zekatını verecek, sadakasını verecek. Ve zekat İslam'ın köprüsüdür, hadis. Bunlara riayet edilmeyişinin zaten neticesinde bu sınıflar arası çatışmalar, kavgalar, savaşlar patlak verdi ve komünizmin yeşerdiği bataklıklar ortaya çıktı. Ve en çok da gençler tabii, fakir gençler bu fitnenin tuzağına düştüler. Ve bundan dolayı hem dünyası hem ahireti mahvolan bir sürü genç var. İşte bu asırda İslam ve Türk gençleri Kahramanane davranıp iki cihetten hücum eden bu tehlikeye karşı hem ahlaki noktadan, nefsani noktadan hem de bu gelir uçurumunun meydana getirdiği tahrikler karşısında bu tehlikeye karşı Risale-i Nur'un meyve ve gençlik rehberi gibi keskin kılıçlarıyla mukabele etmeleri elzemdir. Meyve Risalesi'nde de benzer dersler var. Üstad Denizli Hapsi'nde bunu kaleme almış. Mahpuslara, çoğu genç olan mahpuslara hitaben ve orada imani ve ahlaki telkinlerde bulunmuş. Biraz evvel bahsettiğimiz gibi ve bahsi okuduğumuz Gençlik Rehberi gibi diğer bir kitapla da gençlere böyle bir tutunacağı şey veriyor. Bir dayanak veriyor. Bu Risale-i Nur'un meyve ve gençlik rehberi gibi keskin kılıçlarıyla mukabele etmeleri elzemdir. Hatta gençlik rehberi yeni tanzimle biz neşrettiğimiz zaman bunu bir kampanya olarak mahallelerde gençlere ulaştırmak için çalışma başlatan okuyucularımız olmuştu. O çalışmaların devam etmesi lazım. Gençlere gençlik rehberinin okutulması lazım ve gençlerle gençlik rehberi derslerinin, meyve risalesi derslerinin yapılması lazım. Yoksa o biçare genç hem dünya istikbalini, hem mesut hayatını, hem ahiretteki saadetini, hayatı bakiyesini azaplara, elemlere çevirip mahveder. Duyguların hakim olduğu, aklın pek zaman zaman işlemez hale geldiği bir dönemde, kanın kaynadığı bir dönemde bu tuzaklara karşı hem dünya istikbalini, hem mesut hayatını, hem ahiretteki saadetini ve baki ebedi hayatını azapları elemlere çevirip mahvedecek hatalardan korumak için gençlere mutlaka bu manada sahip çıkmak lazım. Ve suistimal ve sefaatle hapishanelere, hastanelere ve hayatın taşkınlıklarıyla hapishanelere düşer. Hastanelere düşmenin çoğu sebebi işte gençlik dönemindeki suistimallerdir, kötü alışkanlıklardır, uyuşturucudur, sigaradır, alkoldür, şudur budur. Ve hayatın taşkınlıklarıyla da hapishanelere düşer. Hapishaneler de yine böyle gençlik hatası ile oralara düşen insanlarla dolu. Onlarla konuşulsa hep pişmanlık ishar ederler. Keşke yapmasaydım. Keşke beni hapse düşmeme sebebiyet veren o işte hatayı işlemeseydim. Eyvahlar eseflerle ihtiyarlığında çok ağlayacak. Gençlerin en güzel yıllarını öyle bir anlık bir şeyle hapishanelerde geçirmek ve ihtiyarlığında da bir pişmanlık sebebi olarak o hale düşmek. Hiç yani o tuzaktan muhafaza etmek için çok uğraşmak lazım gençleri. Buna mukabil eğer terbiye-i Kur'aniye ve nurun hakikatleriyle kendini muhafaza eylese, Kur'an'ın terbiyesi ve nurun hakikatleriyle kendini muhafaza eylese o tuzaklara karşı, tam bir kahraman genç ve mükemmel bir insan ve mesut bir Müslüman ve sair zihayatlara, hayvanlara bir nevi sultan olur.
Manevi cihat dediğimiz ve nefse karşı verilen o büyük cihatta muvaffak olmuş kahraman bir genç, mükemmel bir insan, mesut bir Müslüman ve diğer canlılara ve hayvanlara bir nevi sultan olur. Zaten insan bunun için yaratılmış. Rabbimizin yeryüzünde halifesi olma istidadına sahip olarak yaratılmış. Bu ancak imanla ve ahlakla mümkün olan bir şey. İşte Risale-i Nur bunun anahtarını veriyor. O itibarla gençlere Risale-i Nur'un ulaştırılması son derece önemli ve daha da önem kazanan bir hizmet. Onun için gençlere yönelik hizmetlerimizi tekrar gözden geçirip, ta çocuk yaştan başlayarak yeniden tanzim ederek ulaşmadığımız genç kalmasın hedefiyle yeniden organize etmemiz lazım. Evet, bu dersi de burada bitirmiş olalım. Konuya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.